İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Dur, radyoculuk yapalım.
Radyo severler.
Firuze car driving başlıyor.
23.21 Maltepe sahilinde sizinle video çekmek için buluştuk.
İstanbul'dan herkese selamlar.
Selamlar. Lübnan tarafından gelen sıcak hava dalgaları İstanbul'u ısıtıyor.
İstanbul!
Evet arkadaşlar bugün sizinle vlog tarzı video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Soru cevap yapacağız. Sizin
Ben- Benim sormam bekliyor ama ben ne soracağım bilmiyorum arkadaşlar.
Pardon.
Arabaya dökmeyin. Evet şimdi bugün spontane olarak <laughs> biz sahile geldik.
Suyu içince şöyle.
Tekrardan.
Tamam.
Ondan sonracığıma e, ben aslında uzun süre bilmiyorum video çıkmaz diye düşündüm ama Çağla bir anda spontane açınca dedim ki video çıksın.
Şunlar da senin. E yani madem, madem burada buluştuk konuşalım.
E, Çağla konuş. Bak arabaya dökme diyorum.
Her şeyi ortaya dökelim ya.
Ne var?
Her şey her şey bugün ortaya çıkacak.
Bizim dümdüz hayatlarımızdan bu arada her şey ortaya döküyor hayatlar dümdüz yani.
Arkadaşlar hayatımız çok kötü.
Hayatımız yok.
Biz üç kişi değil yedi kişilik bir arkadaş grubuyuz ama bugün üçümüz varız. Babam arabada size yedirdi. Ay mayonez yemem asla.
Niye be?
Ben daha onun mayonez sevip sevmediğini ya biliyorum.
Düşünün yani.
Tamam şunu şey yap.
Biliyorum ama ben unutuyorum.
Hadi hadi.
Bilerek verdi işte o yüzden de yemesin diye.
Or- or- oradan düşürürsem var ya çok kötü şeyler olur.
Hayır düşürmeyeceğim. Siz sadece kolunuzu koymayın oraya.
Evren kötü enerji gönderme lütfen.
Kanka evet bu benim suçum ama senin suçun olur.
Kanka şimdi soru bakalım.
Favori arabam.
Ya hayır öyle değil ya. Bir dakika.
Evet favori arabam.
Favori arabanı biliyorum. Büyük yeşil. Geçen gün TikTok'ta izlerken gördüm. Ama mar suvari.
Gibi tamam.
O tarz bir şey. Büyük yeşil bir şeydi.
Tamam. Çağla düz adını bilmediği için Supra. Toyota Supra.
Supra.
Bunun Supra'sı.
Tamam. Tamam.
Bu da Toyota Corolla.
Tamam. E, Benim favori araba markamı biliyorsun zaten.
Audi.
Ama modelini ben bile bilmiyorum.
Arkadaşlar diyor ki Audi'nin arkası böyle yumuşak inen bir modeli var. Diyorum ki Audi'de öyle bir model yok.
Şöyle.
Yani miniklerden bahsediyor. Hadi SUV'lerden dese tamam diyeceğim. Öyle bir model olabilir ama işte sedan modellerinde yok.
Ya ben bulunca göstereceğim onu. Tamam. E, Betül'ün e, favori marka arabası bence yoktur.
Evet yok. <laughs> A- Ayağımı yerden kessin yeter.
Hayır ama mesela bir tane araba almak istiyorum desen onun markası ne olur?
Abi.
Kanka.
Para sınırın yok.
Hmm.
Kanka pat- geç o sorular.
Hem hızlı hem konforlu mu olsun?
Kanka herkes
İkisi de olsun evet.
O zaman Audi.
ben bir de bir şey diyeceğim.
Tamam olabilir.
Favori me- meyveleri söyleyeceğiz. Bet Betül'ün favori meyvesi
Hı. Hı. Söyle.
1, 2, 3
erik.
Bilemeyeceksiniz bu arada.
mandalina.
Hayır ikisi de bilemeyeceksiniz.
Ne?
Nar.
Bilmiyordum.
Her akşam nar yiyorum.
Tamam senin. Tamam Betül ikinci söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
1, 2, 3
Ben bunu çok söyledim ama bilirsiniz.
Erik.
Muz.
Karpuz.
Ne?
Aa evet kanka. Pardon.
Benim
Bir,
Bilmiyorum.
2, 3.
iki, üç. Mandalina.
Bir dakika.
Ya oha ama.
Muz.
Değil.
Çilek.
Değil ikisi de değil.
Ne?
Mango.
Greyfurt.
Mangoyu sevmiyorsun. Greyfurt doğru ya. Of.
Hiçbirimiz birbirimizi tanımıyormuşuz.
Kanka bu...
Arkadaşlarımız bu videodan sonra bitiyor.
Kanka bunu da unutmayalım ki gerçek dostlukta birbirinin travmalarını bilir.
Birbirlerinin travmasını bilir sadece.
Ne sevip ne sevmediğini bilmez. Bunlar önemli değildir. Peki. En sevdiğin renk.
En sevdiğim yemek.
Se- Bir dakika kimin en sevdiği
Yemek.
Renk mi?
renk?
Başla benden.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Mavi. Ya inşallah.
Doğru.
Ay ben daldım yemek yiyordum ya. <laughs> Mavi tamam.
Öyle ki.
Betül'ün. Ay dur Betül'ün bilmiyorum.
Ay bir dakika. Bir iki, iki renk aklıma geldi.
Tamam dur. Betül. Benim de bir tane geldi. Bir, iki, üç. Mor.
Turuncu.
Lilaydı kanka.
Mor.
Yaklaştın ama.
Ya.
Senin?
Ay, Hepiniz onun rengi diyeceksiniz. O renk değil. Ben baştan söyleyeyim.
O renk. O renk.
Bir, iki, üç. Mavi.
Kırmızı.
Maviyi çok seviyorum. Kırmızıyı da çok seviyorum.
Siyah.
İkisini de çok seviyorum.
Ee, bu cevap mı?
Ama Bir tane renk mi seçmem lazım? Tamam kırmızı o zaman.
Evet.
Tamam.
Ee, heh, yemek. Benim favori yemeğim ne?
Bir dakika, bir dakika. Söylüyorum.
Fast food olarak saymıyoruz.
Tamam bir dakika tamam.
Söyle.
Ev yemeği olarak.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Kuru fasulye pilav.
Bu Pazı.
Nasıl ne lan?
Nohut pilav. Nohut pilav.
Nohut pilav. Yaklaştım ama. Çünkü nohutlu bir bir şey olduğunu, pilavlı bir şey olduğunu biliyordum. Tamam mı?
Evet, nohut pilav.
Ay, dur Betül'ünkini düşünelim. <laughs> Annesinden dolayı makarna diyormuş.
Betül'ün yemek, ev yemeği bilmiyorum. Sallayacağım tamamen.
Kanka ben düşüneyim biraz ya.
Düşün ben sallayabileceğim.
Vallahi hiçbir şey aklıma gelmiyor ama ya.
Bunu ben bir düşüneceğim. Köri soslu tavuklu pilav.
Ya hayır ya.
Ya ben söylüyorum
Tamam.
Kaç kere köri soslu bir tavuk
onu söylüyorum ya.
Ben Çağla'nın favorisi olmadığını biliyorum ama bunu söylemek istiyorum.
yedin ya.
Sen biliyor musun bir şey? Aklında var mı şu an?
Ben, ben kendi favorimi
Bir,
Ee, tahmin ediyorum sadece.
bilmiyorum.
bir, iki, üç patates yemeği.
Nohut pilav.
Patates yemeği yok.
Biliyorum. Sevmediğini biliyorum o yüzden diyorum.
Hı.
Her seferinde patates yemeği pişiriyorsun ya.
Ben Halil
Kolay çünkü patates yemeği o yüzden.
Ben nohut pilav dedim.
Kanka ben ne sevdiğimi bilmiyorum.
Hayır nohut pilav değil favorisi. Bence karnıyarık falan seviyor. Sen patlıcanlı yemekleri seviyorsun.
Ben hı, yani olabilir. Ben her şeyi yerim.
Sevgilinizin yakın kız arkadaşı var.
Hı. Hı hı.
Tamam.
Olabilir.
Ama kız arkadaşı kendi sevgilisinden ayrıldıktan sonra sizin erkek arkadaşınıza daha yakın davranmaya başladı.
Siktirsin gitsin.
Ne yapardınız?
Ama nasıl bir yakınlık? Yani gel nasıl bir yakınlık?
Yani kanka cart curt konuşurken sevgilisiyle e, sevgilisi varken şimdi canım işte koluma girmeler.
Olmaz.
Ben ilk öncelikle kızı uyarmam. Ben ilk öncelikle sevgilimi uyarırım. Derim ki bak böyle böyle ben böyle bir şey seziyorum. Ki ben seziyorsam yanlış değildir. Aşkım bak böyle bir sorun var. Bence sen de hareketlerine çeki düzen ver. İstiyor konuşmak istiyorsan kız arkadaşınla konuş. Ben halletmesi için sevgilime söylerim. Kendisi halletsin. Kendi kız arkadaşı. Ben olaya dahil olmam.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence erkekler de mal değilse anlasın.
Kanka erkekler e, anlıyor zaten ama
Uzak dur.
Ben şahsen e, önce bir kızı uyarırım. Hani yakın arkadaşsınız biliyorum ama bu aralar hareketlerim bana şey uyarmadan önce uyaracağımı sevgilime söylerim ama.
Yani
ben e, oğlandan ya o sevgilime söyledikten sonra hiçbir şey değişmiyorsa kıza söylerim.
Ben kızı uyarırım direkt.
ben sevgime söylerim. Sevgilim de eğer yapmıyorsa direkt ayrılırım. Kızımızı uyarmam.
<laughs> Direkt niye ayrı kanka niye ayrılasın kız yüzünden ya?
<laughs> Ayrılırım abi. Haddini, haddini bilsin.
Her şey çok iyi okey. Ama çocuğun ailesinde sıkıntılar var. Senin ailen de diyor ki bak kızım diyor bu çocuğun ailesi böyle böyle ben sizin evlenmenize izin vermiyorum seni de vermiyorum. Vermiyorum diyor. Ne yaparsınız?
Kanka muhtemelen ben aşık olunca hiç gözüm görmez. Devam ettiririm.
Kanka gözüm görmesini geçiyorum ama evlilik konusunda e, aileler izin vermiyorsa biraz sıkıntı. Çünkü aileler de evleniyor.
İşte onu diyecektim. Kesin kesin bir problem yaşanır ve sonra biz ayrılırız.
Kanka ben her şeyi sevgilime yıkıyorum fark ettiniz mi? Yine gidip onunla konuşurdum herhalde. O da ailesini düzeltiyorsa düzeltsin.
Ha onun haberi olur illa ki böyle böyle diyorlar diye.
O.
Ailesini
Tamam haberi var zaten. İşte ailesini düzeltmeye çalışsın.
ailesini düzeltemez ki.
Ailesini de düzeltemez.
Dur.
Kanka bilmiyorum ya.
Ben.
Aklımdakini hemen söylüyorum. Şimdi bir gün bir çocukla tanışıyorsunuz.
Hı.
Tamam.
Date'e çıkıyorsunuz. Her şey çok güzel.
Tamam.
Sonra evine gidiyorsunuz.
Hı.
Bir şeyler yaşanıyor ileri geri. Siz aklınızın nasıl erdiğince. Sonra çocuğun bir hareketinden sizin kuzeniniz olduğunu öğreniyorsunuz. Ama bayağıdır görmediğiniz bir kuzeninizmiş.
O nasıl oluyor lan?
Bekle.
Hareketini nasıl anlayabilirim?
Bu soruyu e, açıklayacağım daha sonra. Anlıyorsunuz. O sırada ne yaparsınız?
Kuzenimiz ama. Kuzenimiz.
Kuzenin ama çok önceden görmüşsün. Çok büyümüş o yüzden tanıyamamışsın ve evine davet etmişsin.
Ne yapacağım kanka artık ilişkiyi kesersin bitirirsin yani. Ne yapacaksın başka?
Nasıl kaçarsın o senin evinde çocuğa git der misin?
Dur bizi, biz kuzeniz.
Bir şey diyeceğim. İlk önce o durumu açıklarım. Sen benim kuzenimsin diye. O da gitsin zaten.
Ayağını salladın. <laughs> Sen benim kuzenimsin.
Bak olay ne biliyor musun?
Ney bu?
Bunun olayını anlatayım.
Bunun
E, Jubal and Brooke diye bir tane radyo kanalı var tamam mı? Bu radyo kanalına millet ulaşamadığı insanlar için mail atıyor ve diyor ki benimle iletişime geçirir misiniz onu?
Hı.
Hmm.
Sonra e, çocuk o kuzen olarak tanı kızın kuzen olarak tanıdığı çocuk buraya mail atıyor ve kıza ulaşıyorlar.
Hı.
Hmm.
Diyor ki bu çocukla date'e çıkmışsın ama date'ten sonra cevap vermemişsin. İletişime geçmemişsin. Niye? Seninle ikinci date'e çıkmak istiyor diyor.
Hmm.
Sonra kız da açıklıyor. Biz gayet evet eğlendik. Evime geçtik. Bir şeyler de yaşadık.
Ondan sonra bir tane kelime söyledi diyor. Böyle holy bilmem ne diye ve bunu benim çok önceden bir tane dayım söylüyordu dedi.
Oha.
Ve orada dayımın çocuğu olduğunu anladım. Çünkü dayımın da onun adında bir çocuğu vardı diyor.
Kızın zekaya bak.
Hmm.
Ondan sonra kız bir anda kendisi evden çıkıyor. Kendi evinden çıkıyor. Sonra çocuk da çıkınca eve geri dönüyor.
Hmm. Durumu açıklamamış yani.
Ondan sonra aynen durumu açıklamamış. Ondan sonracığıma eee çocuk da o sırada telefonun diğer ucunda bunları dinliyor.
Kızın malı.
Ve kıza soruyor ki sen bununla bunun kızı mısın diyor. O diyor ki evet biz kuzeniz.
Ya bir şey diyeceğim. Ee, şey hmm, bunun daha kötü durumlarla karşılaşılabilirdi. O yüzden kuzen daha o, iyi yani.
Kardeş olan varmış biliyor musun? Şimdi eee, bir tane arkadaşınız var çok yakınsınız.
Evet.
Ama iletişiminiz ay konuşamadım.
İletişiminiz.
İletişiminiz koptu zamanla.
Tamam.
Ama bir şey küsmediniz yani öyle.
Tamam. Hmm.
Görüşmüyorsunuz koptu. Sonra başka bir kız arkadaşınız daha oldu ileride yeni, yeni tanıştınız. Onunla şu an çok yakınsınız, çok iyisiniz.
Hı hı.
Ama bu eski arkadaşınızın sevgilisiyle, ay şu anki sevgilisiyle eski arkadaşınızın yeni arkadaşınız eski sevgiliymiş. Anladınız mı?
E, eski bak eski arkadaşımızın sevgilisiyle yeni arkadaşımız sevgili.
Şu an eski sevgili, eski sevgilisi.
Tamam. Tamam.
Ne yapardınız?
Eski arkadaşımızın
Bunu da yapacağız.
Kimin yanında olmayı?
eski sevgilisi yeni arkadaşımızın sevgilisi değil mi?
Evet.
Tamam.
Ne yapacağız kanka bunda?
Bir şey yapacak bir şeyim yok yani evet.
Hayır. Ya mesela ama kızlar da birbirine düşman.
Biraz arabayı çalıştıracağım okul bitmesin.
Sen bilmiyordun böyle düşman olduklarını falan. Yeni tanıştın enerjin de çok uydu falan filan böyle. Çok e, e, yakın oldunuz.
Kanka
Ee, şimdi benim arkadaş dinamiği kısmına geliyor. Bunlar sizin buna katılacağınızı sanmıyorum çünkü benden farklı arkadaşlık dinamikleri var. Kalp olarak kime daha yakınsam diğeriyle genellikle iletişimi keserim.
Hmm.
Kafa ve kalp olarak kime daha yakınsam bu benim şey gibi işte.
Hmm.
Siz herhangi bir birinden ayrılırsanız birisiyle kavga ederseniz ben de onunla küserim hiçbir açıklamadan. Kafa yapım var, mindsetim var ya benim. Ona bağlı kalaraktan.
Benim umurumda olmazdı açıkçası.
benim de umurumda olmazdı. O onların arasındaki ilişki beni ilgilendirmiyor ya.
Ama ik- muhtemelen
Ben zaten eski arkadaşımla e, o kadar sık sık görüşmüyormuşum, etmiyormuşum. Onlar ikisi kendi arasında halletsin ya. Ben ne yapabilirim ki? Ben ne yapacağım?
muhtemelen ikisi de küsecekti.
Küssün.
Küssün aynen. Hiç umurumda olmazdı.
Zaten onları ben tanıştırmamışım. Onlar beni birbirleriyle tanıştırmamış. Ben hepsiyle ayrı ayrı buluşup görüşmüşüm yani.
Yani şöyle evet tanıştırmadıkları için e, birbirleriyle problem yaşıyorsalar ben sıkıntı oluyorsam orada bir el koymam gerekir yani.
E, İkisi de ayrı. Ama onların ikisi ayrı ayrı arkadaşlıkları. Sen ikisiyle farklı zamanlarda farklı yerlerde tanışmışsın ve hiçbir şey bilmiyorsun. Ne yapacaksın ki bu durumda?
Ona yaşayınca göreceğiz.
Kanka
Allah
Bile, bilem,
zor.
yaşatmasın.
Amin.
bilemedim yani şimdi yani.
Zor bir süreç.
Ya tanıştırma durumu olsaydı eski arkadaşım yeni arkadaşımla tanıştırsaydı falan o, olaylar değişseydi belki farklı düşünürdüm de ben şimdi ikisiyle de çok farklı yerlerden tanışmışım yani bilmiyorum.
Bence o an yaşayınca.
Bu şey gibi yani Seher'le sizin tanışman gibi Seher'in e, eski sevgilisi senin yeni sevgilisi olması gibi.
Ha, aynen. Aynen. Diyelim ki senin sevgilisi
Çok travmatik lan.
Ay böyle düşününce kötü geldi lan.
hepimizin kanka çok kaslı bir soru sordum.
Neyse bilemedim ya. Of hiçbir şey bilemiyorum ki ben. Ben ne kadar karaktersiz bir insanmışım.
Ne kadar rezil bir insansın ya.
Seher'le konuşmuyorum diyorsun.
Ha, Evet konuşmuyorum.
Ben Seher'le iletişime geçemem. Sevgilimin eski sevgilisi.
Bak sen ama şöyle.
Sen iletişime geçme kanka zaten.
Aa çok zor.
Kanka bak.
Seher kusura bakma.
Kanka şöyle senle e, atıyorum ki ben tamam mı konuşmuyorum. Ama sen bunu bilmiyorsun. Sonradan öğreniyorsun. Aa bunlar böyle işte sevgilileri böyleymiş falan.
Ya bilmiyorum, bilmiyorum kanka.
Sonradan öğreniyorsun gibi.
Zor bir durum.
Seher'le ben okulda başka yerde tanıştım. Firuze'yle başka yerde tanıştım.
Tamam.
Yani o yüzden
Ama ortak çıktı işte bir şekilde anladın mı?
çıksın kanka or ya ne yapayım? Niye keseyim ki Firuze yüzünden Seher'le ilişkimi ya?
Ben dedim kardeşim.
Ya da ya da Firuze Seher ya da Firuze'yle niye ilişkimi kes- keseyim? <laughs>
Tamam başka soru. Aklına gelen.
Yakın bir kız arkadaşım var.
Tamam.
Bir tane çocukla tanışıyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz. İkiniz bak Betül, Betül'le ben gibi yakın arkadaşız ve bir tane ikimiz de bir tane çocukla tanışıyoruz tamam mı? Sonra ben o çocuktan çok hoşlanıyorum. Tamam mı? Ee, ama çocuk da Bet şeyden hoşlanıyor. Betül'den hoşlanıyor ve Betül'le sevgili oluyorlar.
Hı.
Hı.
Peki
Ben bu durumda ne yaparım?
Bizim
Ve sen
Betül biliyor mu?
aramızda hiç problem olmaz.
ve bir şey diyeceğim. Ve Betül bunu öğreniyor. Diyor ki Çağla çok hoşlanıyormuş. Ben nasıl e, işte bu çocukla çıkabilir miyim?
Ha, onu söylüyorsun.
Et, eder miyim? Nasıl? E mesela Betül ne yapar bu durumda?
Şöyle kanka ben senin aynen senin hoşlandığını duysam ama şöyle bir şey var.
Ben çıkmam ya sizin hoşlandığınız biriyle. Keserim ya.
Keser miyim?
Ama sevgili olmuşlar.
Ha.
İşte o o.
Sevgili olmuşlar.
Ama senin hoşlandığını bilmiyorum.
Sevgili olurken bilmiyorsun sonradan öğreniyorsun.
Çağla güle güle. Hoşlanamaz sevgilinden güle güle.
Önceden hoşlanıyordum ama.
Ama önceden bana söyledin mi hoşlanıyorum diye.
O benim hoşuma. Dalga geçiyorum da.
Size söylemedim ama belki Firuze'ye söyledim önceden.
Ha.
Ama e, söyleyecektin kanka onu.
Bilemiyorum.
Söylemen gerekiyordu onu.
Yani şöyle kafanda sen bitirdiysen tamam problem yok.
Ama
Ama hala hoşlanıyorsan ediyorsan ne yapardım bilmiyorum.
ama ben Betül'ün çocuğa yanık olduğunu şey ço- çocuğun Betül'e yanık olduğunu anladığım için hiç Betül'e çaktırmadım.
Hı.
Ben senin yerinde olsam kendi içimde yaşardım.
Yani evet ben olsam kendi içimde yaşarım. Bunu hiç dışarıya vurmam bile.
Ee, hiç yansıtmam.
Aynen.
Ölsem de yansıtmam.
Yansıttım hadi bir yerden duyuldu ya. Mesela Cem'e anlattım. Cem geldi bir yerde konuyu patlattı.
O zaman e, ben sana cephe alırım galiba.
Yok ya.
Ama kanka o anla o anda empati yapıyorum şu an.
Şu an bir konuşurum. Konuşurum. Muhabbete girerim. Derim ki hani böyle bir şey hala devam ediyor mu? Sende hala böyle bir şey var mı?
Ha tabii ki canım önce konuşacaksın.
Ha.
Ben de hala devam ediyor.
Ondan sonra bunun sonunda ha, sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Ha işte.
Hala devam ediyorsa ne yapmayı düşünüyorsun? Aklında ne var?
<laughs> Sevgili olmayı.
Ha.
Ben ne yapayım?
Varsa orada sıkıntıyı başlatırız.
Ben sadece ben sadece şöyle, ben sadece platonik bir şekilde ne senin hayatına karışıyorum ne onun hayatına sadece platonik bir şekilde o çocuğu beğeniyorum.
Anlatabiliyor muyum? Buluşturmam sizi o kadar.
Ama benimle arkadaşlığına devam edersin.
Evet.
Yok kanka ya.
Kanka olmaz. O arkadaşlık kopar.
Bak senle devam ederim. Mesela senden daha az tanıdığım, senden daha az tanıdığım, daha az böyle samimi olduğum biri ise arkadaşlığı bitiririm zaten.
Şunu bitir bitmiyor.
Ama sen şimdi 7 sene yani. Dile yakın 120'den fazla kavga falan.
Hiç kimse demiyor ki ilişkimi bitiririm demiyor.
Ne yüzümsü kanka ne yüzümsü. Kanka e, bence o arkadaşlık sarsılır. İlişki de bilmiyorum. Sar, o da bitebilir. Yani bilmiyorum. Ama arkadaşlık kesin sarsılırdı.
Sevgiliniz size hiçbir şey belirtmeden birisini hayatınızdan çıkarmanızı istiyor.
Hmm. Hayır
Kız
Ne yapar?
çıkartmam.
mı erkek mi?
Çıkartmam.
Fark etmez.
Kanka çıkartmam. Yok.
İlk önce sebebini sorgularım.
Evet.
Sebepsiz yere de çıkartmam.
Sebebini diyor ki 3 hafta sonra söyleyeceğim.
Kanka şunu da atsana içime.
Şu olay olacak ondan sonra söyleyeceğim.
Çıkartmam. Sebepsiz niye çıkartayım ya?
Evet kanka
Of.
Sonra çocuğun tarafında yaşanan olay da çocuk bu şeyin e, sana ilişkini kes dediği kişinin senin üzerinde fanteziler kurduğunu öğrenmiş olmasından dolayı diyor ama bunu sana sonra açıklıyor.
sebebini söyle. O an açıklasın işte. O an açıklasın ben de keseyim.
O an açıklasın ben de keseyim.
Şimdi durmadık.
O an açıklayamıyor ama mesela o yakınında veya onun duyabileceği bir arkadaşı yakınında açıklayamıyor.
Abi şöyle kesmesini istediği kişi benim yakınımsa, çok sevdiğim biri ise kesmem. Çünkü sebebi bilmeden.
Ama senin hakkında fanteziler kur. Ha.
Ama sebebini ben bilmiyorum. Ama eğer ki böyle çok da tanıdığım yani tanıdığım ama böyle çok da yakın olmadığım hayatımda olsa da olur olmasa da olur. Ona sevgime güvenip kesebilirim belki.
Kanka ben şöyle diyeyim o zaman. Ben e, pak diye kesmem. İlk önce o e, çocuğu da sebebini sordum.
Evet sebebini bir söylersin.
Sebebini öğrendim. Çocuğu bir gözlemlerim. Bana karşı davranışları nasıl sevgilime karşı.
Çocuk sebebini söyledikten sonra hala gözlemlemeye devam mı edersin?
Kanka çok yakınım çocuk. Demedim mi?
Yakınınsa
Fantezi kuruyor senin hakkında.
kanka ama yakınınsa e, ama bak şöyle düşün.
Böyle duvarlarda fotoğrafları falan var.
Ha öyle bir şey.
Ha, öyle oha canım.
Kanka sen de şimdi yani. Bu kadar pis, psikopatlık, psikopatlık seviyesindeyse tabii ki ilişkimi keserim.
Kanka kes bir zahmet.
Çocukla.
Kanka burada kesilir.
Burada psikopatlık seviyesindeyse kesilir.
O bir zahmet kesin. Ama ben sebebini bilmiyorsam ve çok yakın ise Aa, onu diyecektim tam.
Güneşi gördüğümdeki gibi fotoğraf.
E, sebebini bilmiyorsam ve çok yakınımsa kesmem. Çünkü bilmiyorum yani. Ne- nereden bileyim dedim.
Satayım. Benim doğum günüm ne zaman?
22 Mayıs.
22 Mayıs.
Çağla'nın, Betül.
27 Mart.
Betül'ün 16 Mayıs.
16 Mayıs.
<laughs> Bilemeseydim.
E, Merve'ninkini niye bilmiyorsunuz lan o zaman?
Bildik ya.
Kanka unutuyoruz ya. Merve'ninkini de biliyoruz bu arada. Şubat 11.
Önce 9 dedim, seni kontrol ettim.
Tabii tabii.
Sonra 11 dedim.
Genco'nun doğum günü?
1 Ekim.
31 Ekim.
Tamam. Tuba'nın?
24 Haziran.
Evet.
Gülşah?
8 Mart.
9 Mart.
9 Mart.
9 Mart.
Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü 8 Mart.
8 Mart.
Kadınlar Günü.
9 Mart. Başka kim kaldı lan?
Başka kimse kalmadı.
Birbirimiz hakkında sadece doğum günlerimizi biliriz. <laughs> Onu da bu sene öğrendik.
O da yarım yamalak.
Ha.
O da bu sene oldu.
Hmm.
Karadenizlerin doğum günü ne zaman?
Ne? Karadenizlerin mi?
1 Ocak. O, o Kürtlerin kanka.
Karadenizlilerin doğum günü. O Kürtlerin.
Ha, 1 Ocak. Karadenizlerin mi?
1 Ocak Kürtlerin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum kanka.
Öyle bir şey mi var?
Evet, Karadenizlilerde de spesifik bir tarih yazılıyor.
Oha.
Bilmiyorum. Ne?
Yani geç kayda geçtiysen ve doğum tarihin bilinmiyorsa spesifik bir şey yazılıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Anneme mesela 1 Ocak yazmışlar Karadenizli ya.
Ne?
2 Şubat.
2 Şubat.
Gerçi teyzeme,
Karadenizlilerin kimliğinde 2 Şubat yazıyor.
gerçi teyzeme de evet 2 Şubat yazmışlar gerçekten.
Ya 0202.
Ama anneme, anneme 2 Ocak yazmışlar. Pardon 2 Ocak, teyzeme 2 Şubat yazmışlar.
İlk defa duydum.
E, iki sene sonra bu videoyu tekrar çekeceğiz. Yani bu tarz bir video illaki çekeriz. İki seneki sonra mesajınız, iki sene sonra nerede olduğunuzu düşünüyorsunuz? Onu konuşalım.
Hı.
Sen başla. Biz konuştuk
Sırayla başlayalım.
Ben iki sene sonra yüksek ihtimal yüksek lisansımın artık bitişinde e,
zaten bir şeyler.
Okey.
Ankara'da, ODTÜ'de evim olur mu olmaz mı buna net bir şey söylemiyorum. Çünkü büyük konuşmak istemiyorum bu konuda ama Ankara'da ODTÜ'de artık yüksek lisansımı okumuş belki akademisyen olarak iş arıyor olabilirim.
Hmm. Başka?
Aklıma şu an bir şey gelmiyor.
Kanka ben de e, şehri bilmiyorum ama kendi evime çıkmak istiyorum. <laughs> İnşallah. E, ve iş bulmak istiyorum tabii ki. <laughs> Bir tane sevgilim olsam iyi olur. <laughs> Biraz da zayıflasam yeter. Gerçekten bunları hedefliyorum ama hangileri olur bilmiyorum yani.
Sen Çağla.
Amaçlarım böyle.
Kanka eee, ben işte çalışırım zaten. Güzel bir işte, mutlu olduğum bir işte. Yani e, çalışma ortamımın, arkadaşlarımın güzel, iyi olduğu bir iş ortamı olur inşallah mutlu olduğum.
Ay çok evet kanka çok, çok
Sen bunu çok söylüyorsun.
Kanka iş
Önemli evet.
önemli çünkü.
ortamının mutlu olması önemli bir şey
Çok önemli çünkü kanka.
Evet evet.
çünkü.
Hani çok ağzı yanmış gibi hani böyle diyorsun
Ağzım yanmış gibi değil de bazı şeyleri gö- görünce
Evet.
Evet.
o onu istiyorsun.
Çok doğru bu arada.
Ee,
Kanka sen bile şu bir ayını düşün yani.
Kanka korkunçtu evet.
Gerçekten iyi iş ortamı önemli bir şey.
Kanka çok korkunç.
Ve hele ki benim işimde şey grup çalışması ya her şey.
Aha, ay çok kötü.
Çok korkunç. Birisiyle anlaşamıyorsun ve inatlaştın mı sıçtın yani.
evet yani bizimki bizim işte öyle olduğu için
Herkes herkes laf sokuyor. Hiçbir şey yokmuş gibi.
lüt- lütfen az dedikodu yapın ya. Bak belki iki sene sonra iş ortamındaki arkadaşlarım izliyordur.
Herkes.
Yapmayın abi dedikodumu. Ne, ne yani ne çekemiyorsunuz gibi.
Gerçekten ya.
Ha bir de iki sene sonra YouTube kanalımın da biraz yükselmesi artık gerekli yani. 100 videoya geliyorum.
Üç kişiyiz mesela. Altı kişi niye olmayalım? Altı kişi olalım.
Altı, ha, altı kişi olalım evet.
Ee, zaten bunları söyledik. Daha fazla söylemeye gerek yok.
7 kişi bu arada bizim grubumuz arkadaşlar.
Öyle değil kanka.
Şu buradaki üç kişi için dedim.
Onları boş ver.
Onun
Ha 6 kişi olalım anladım. Eşan, arabaya sığmıyoruz kanka öyle olunca falan diyor.
üst üste otururuz bir şey olmaz. Sen onu düşünme.
Ay, lütfen yaşansın.
Ee, Aa arabam olsun. Benim iki seneye bir tane arabam olsun ve artık gerçekten araba sürebileyim.
Ay evet. Kanka çok önemli bir şey ya.
Araba iki sene içinde ya, bir senede araba alamam ama iki senede araba alabilirim bence.
Alırsın ya. Alır, alınır be.
Param olsun ya. Tamam yeter bu kadar. Başka ne isteyeyim ya?
Yani daha da daha da evet, kanka en önemli şey istemedik gerçekten.
Sağlıklı olalım. Sağlıklı olmak.
Evet sağ ol.
E yani o da önemli. Arkadaşlar bizim iş.
Herkes hayatını oturttursun ya.
Aynen.
Bir evet bir ha, ben ne istiyorum biliyor musun?
Yani derdim ne olsun biliyor musun? Öğrencilere dersi nasıl anlatayım veya işe girdiysem bu projeyi nasıl çözeceğim tarzı işle alakalı olsun abi.
İşte belirlensin o. Belli bir şeyin üzerine git.
Hayatım gerçekten aynen belirli bir şeyin üzerinde olsun. Mesela sevgili de dert etmeyeyim anlatabiliyor muyum? Böyle bana yakışan işte beni dinlemeyi seçen, manipüle etmeyi seçmeyen bir böyle eş, sevgili, safe place.
Ay, safe işte falan.
Aynen.
Biraz da ergenlik dertleri olabilir ya. Bir şey olmaz ondan.
Ne
İki, se
Biraz toksiklik
ergenliği lan?
iki sene iki sene sonra
olsun.
Bu arada eee 25 yaşında olacağız lan.
24 yaşında olacağız. O kadar yaşlı değiliz ki 24 yaş.
23'e giriyoruz inşallah.
Ee, abi çok büyüdük ya.
Çok büyücük kanka. Kısalt kısalt zamanı kısalt.
Zamanı yavaşladım. Eee, ve 25 yaşında 25 yaş ergenliği diye bir şey varmış.
Seri.
Böyle gene alınmaya başlıyorsun.
Evet olabilir.
Gene böyle bir şeyleri çözemediğini düşünüyorsun. Gene bu yüzden şey yapıyorsun. Çünkü hayatın böyle net bir yere girdi artık. Hani o şeye de sitem ediyorsun kimi zaman işte. Ya ben bu işte böyle mi çalışacağım?
Niye bunu yaptım? Niye okudum?
Bu benim mi? Ben değişiyor muyum?
Ben buraya mı aitim?
Aynen.
Ne?
Bu tarz problemler yaşayacağımız dönemler de olacak.
Ben o zaman hala ergen olabilirim.
O yüzden 25 yaşında bu videoyu tekrarlamak, travmaları tekrardan düşünmek.
Yaşayacağımız, yaşadığımız. Böyle bir hayat tekrardan ele geçireceğimiz, e, şey, elden geçireceğimiz bir video yapabiliriz.
Evet olur. Yaparız kanka inşallah.
İnşallah.
Lay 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 lay.
Bu virajda ben bir ara güme gidiyordum.
Kanka bir şey değil mi? Gerçekten arabada inanılmaz midem bulanıyor. Arabaya tahammülüm sıfır.
Konuştuğumuz için galiba.
Hayır konuşmasam da bulanıyor.
Allah Allah.
Vallahi böyle oldu son zamanlarda.
Galiba Firuze süremiyor ya.
Yıllardır sizi ben taşıyorum it.
Böyle.
81.
Düzce.
52.
Elazığ.
Vay.
Rize 53, 52.
52 Rize.
53 Rize.
52.
Orada olabilir mi?
Evet.
Elazığ neresi ya?
Elazığ. <laughs> Elazığ neresi acaba?
Elazığ bilmiyorum.
Bilmiyorum kanka ben de.
Ee, 63.
26 galiba Elazığ.
61 Trabzon, 63
Olabilir mi?
26 Eskişehir değil mi lan?
26. Ona ha.
26 Eskişehir kanka.
E, 63. Bak
Alt- 63
61 Trabzon, Tunceli.
olabilir.
63 Şanlıurfa diye biliyorum ben.
O da olabilir. T, Z, Z, Yok lan.
47
Urfa diye geçiyor ya şimdi şu
44 Malatya, 47 olabilir mi?
Mardin.
Muğla.
Muğla.
Ya yanlış yok ya. 47 Muğla'ydı herhalde. Kanka 35
Hiç, hiçbir şey bilmememiz. Yok yok şey yani artık.
İzmir.
ee,
34 kanka.
İstanbul.
60
Eee.
Tokat.
Pardon kanka.
58
Aa,
Sivas.
Ben bilemem.
ben, ben de bilemem.
Şivas.
Sivas. Kanka asıl bu grupla köye gitmesi lazım.
Kanka
Ben diyorum Karadeniz turu. Bir bak 25 yaşında iki hedefim var.
Aa ben bak bu arada Karadeniz turunu severim.
25 yaşıma girdiğimde iki tane yer gezeceğim.
Karadeniz turu yapmış olur.
Biri Karadeniz turu, ikincisi Amerika.
Nerede o?
Kanka yalnız ikisinin alaka seviyesi.
Beni alakadar etmez.
Bu arada Karadeniz'e aa,
25 yaşımda net hatta kendime doğum günü hediyesi bile olabilir.
ben de gitmek istiyorum.
Amerika'ya gideceğim. Bir de Karadeniz turu sizde.
Bir şey söyleyeyim mi? Amerika beni çok
Oha ABS açmana gerek yoktu. Yavaş bastı.
hayal kırıklığına uğratacak gibi geliyor.
25 mi?
Hayır Amerika gidersek.
Ha. Uğratır kanka büyük ihtimal ya.
Değil mi? Çok büyütüyoruz galiba.
Yo büyütmüyoruz ki kanka.
Yo büyütmüyoruz kanka.
Sıçanların olduğu bir yer yani. Bu da.
Doğru.
Ama
Ama ketçap al.
In New York.